Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> 26. söz Kader Risalesi, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Madem maddi ve görünecek eşyada bir bu derece kaderin tecelliyatı var, elbette eşyanın mürur zamanla giydikleri suretler ve ettikleri harekat ile hasıl olan vaziyetler dahi bir intizam-ı kadere tabidir. Evet. Madem maddi ve görünecek eşyada bu derece kaderin tecelliyatı var, elbette eşyanın mürur zamanla giydikleri suretler ve ettikleri hareket ile hasıl olan vaziyetler dahi bir intizam-ı kadere tabidir.
Bir çocuğun diyelim işte anne rahminde her azası yerine koyulur da işte en faydalı şekilde, en münasip yerinde, işte en güzel şekilde her aza yerleştiriliyor mu? Ya bu kader gösteriyor ki o çocuk işte dünyaya gelecek, işte başından şu safhalar geçecek, bebek olacak, işte genç olacak, ihtiyar olacak, hasta olacak vesaire, vefat edecek. Onun bir tarihçi hayatı var. Değil mi? O da intizamı kaderi altındadır. Yani mevcut organlarının hikmetle konulması gösteriyor ki onun ömrü de bir hikmet dairesinde şey yapacak, geçecek. Yani o safhalar da hikmetle tanzim edilmiş. Onu diyor.
Evet. Elbette eşyanın mürur zamanla giydikleri suretler ve ettikleri harekat ile hasıl olan vaziyetler dahi
Ha işte bu işte. İşte o da bir şey oluyor yani. Yani her gün resmini çeksen çocuğun, değil mi? Vefat edince kadar o da ayrı bir şey oluyor, manzara oluyor yani. Değil mi? Yani tek resmini çeksen her organ yeri yerinde işte kaderle tanzim edilmiş. Bir de onun bütün ömrünü böyle gün gün çek, film gibi böyle tümüne birden bak, o da bir ayrı bir manzara yani. Ayrı bir şey. Hadise o da. O da kader altında yani. Yani şu yaşta işte buluğa eriyor, şu yaşta bilmem güç kuvvet sayıyor, şuraya kadar kemal eriyor, sonra orada kemal duruyor, başlıyor zevale meyletmeye ilahir. O da bir mürur zaman diyor ha. Evet. Zaman geçişiyle hasıl olan o vaziyetlerin tümü de bir kader planı içinde. Hı.
bir intizam-ı kadere tabidir.
O demek ki.
Evet, bir çekirdekte hem bedihi olarak irade ve evamiri tekviniyenin ünvanı olan Kitab-ı Mübin'den haber veren ve işaret eden, hem nazarı olarak emir ve ilm-i ilahinin bir ünvanı olan İmam-ı Mübin'den haber veren ve remzeden iki kader tecellisi var.
Hı. İşte sayılan.
Birisi o çekirdekte ağacın bütün planı programı yazılı değil mi? Genetik olarak yazılı. İşte o Kitab-ı Mübin oluyor. Ondan haber veriyor Kitab-ı Mübin'den. Bir de o çekirdek açılacak, işte neşnuma bulacak, yeryüzüne çıkacak, işte ondan şöyle bir ağaç çıkacak ilahir, değil mi? İşte onun tarihçi hayatı dedi ya yukarı mürür zaman. Bir de onun tümü de bir plan içerisinde. Nasıl o çekirdekte plan varsa o ömür de planlı yani. Çekirdekteki plan diyor, kitabından haber veriyor. O mürür zamanla geçireceği bütün safhalardan hasıl olan bir kader var işte, değil mi? Bir plan var. O plan da İmam-ı Mübin'den haber veriyor diyor.
Bedihi kader ise o çekirdeğin tazammun ettiği ağacın maddi keyfiyet ve vaziyetleri ve heyetleridir ki sonra göz ile görünecek.
Heh. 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 Ha işte Kitab-ı Mübin. Çekirdekteki plan sonra gözle görülecek diyor. Yani şimdi o göze görülmüyor yani. Yani şimdi çekirdeğin kendi görülüyor da plan gözle görülmüyor. Bir de o mesela ya bizim sağımızdaydı işte, dinliyoruz arkadaşlardan. Yani diyelim mesela bir evin planını yapıyorsunuz işte. Şu kadar odalı işte, her oda şu kadar büyüklükte, mutfak şurada, banyo şurada, değil mi? O temelden itibaren öyle çıkıyor yukarı doğru. Şimdi çekirdekteki ağacın planı böyle değil yani. Hiç bunun alakası yok yani. Burada genler var. Genlerin dizilmeleri var. Yani genler şöyle dizilirse, efendim söyleyeyim, insan bir başı oluyor ve yukarıda oluyor. Şöyle dizilse insanın beş başı oluyor. İşte bilmem şöyle oluyor. Tabii. Yani mesela beş parmağımızın işte eklem sayılarına kadar o gende yazılı ama bir fotoğraf gibi değil yani. Bina plan gibi değil. Diziliş. Başka hiçbir şey yok yani, dizilme. Şöyle dizilse beş parmak oluyor, şöyle dizilse 15 parmak oluyor. Ve hiç parmak olmuyor. Ve parmaklar sırtta çıkıyor, göğüste çıkıyor. O dizilmelerden şeyler, genlerin dizilişinden efendim söyleyeyim, şu mevcut hali alıyoruz ya. İşte o gende bu halimizin resmi yok yani. İleride görecek dedi, orada görünmüyor yani. Orada görünmüyor. Orada sadece plan, diziliş. Genlerin dizilmesi. O dizilmede ne baş var, ne gövde var, ne ciğer var. Ne parmakların sayısı var, ne gözlerin sayısı var. Hiçbir şey yok orada yani. Sadece dizilme. Ama o plana göre işte eşya yaratılıyor ve ileride gözle görülecek dediği o plan Şey çıkınca o ağaç mıdır işte, kuş mudur, insan mıdır? O zaman görünüyor ki bu bir plandan çıkmış. Evet.
Nazarı ise o çekirdekte ondan halk olunacak ağacın müddet hayatındaki geçireceği tavırlar,
Heh. Ya o da yazılı tabii. Şu kadar fidanlık dönemi geçecek. Sonra işte büyüyecek. Değil mi? Şu kadar ay sonra veya sene sonra ağacına göre mükemmel bir ağaç olacak. Ondan sonra işte meyve verecek. Ondan sonra bunlar da yazılı o şeyde. Ama o müddetler genetik şifre gibi yazılı değil yani. İşte o İmam Mübin'e haber veriyor.
vaziyetler,
He. Sonra ağacın başına geçecek şeyler var. Hadiseler var. Onlar da yazılı değil çekirdekte. Değil mi? Birisi tuttu ağacın bir dalını kırdı. Hani o çekirdekte yazılı değil o. Ama İmam Mübin'de yazılı, o da yazılı. Evet. Bir ormanda yangın çıktı işte. Şu kadar dalı yandı mesela. Veya kurudu veya yeniden canlandı. Bunlar çekirdekte yazılı değil. Ama bunlar da madem ilmi ilahiyle oluyor, bunların da yazıldığı bir kitap lazım. İşte İmam Mübin bunları da içine alıyor yani. Daha geniş. Yani sadece plan değil yani İmam Mübin. İstikbal halleri de onda yazılı.
şekiller, hareketler, tesbihatlardır ki tarihçe hayat namı ile tabir edilen vakit ve vakit değişen tavırlar, vaziyetler, şekiller, fiiller o ağacın dalları, yaprakları gibi intizamlı birer kaderi miktarı vardır. Madem en adi ve basit eşyada böyle kaderin tecellisi var, elbette umum eşyanın vücudundan evvel yazılı olduğunu ifade eder ve az bir dikkatle anlaşılır.
Madem bir ağaçta bu var, demek ki bu kainat vücudundan evvel yazılmış. Ağaç yazılmış vücudundan evvel değil mi? İşte tavuk yazılmış yumurtada, insan yazılmış nutfede. Ha bunlar gösteriyor ki bu kainat da yaratılmadan yazılmış yani. Değil mi? Evet, o onu gösteriyor. Nerede yazılmış? Levh-i Mahfuz'da. Zaten İmam bin Kitab bin Üstad Levh-i Mahfuz'un defterleri diyor yani. Esas Levh-i Mahfuz yani. Levh-i Mahfuz'un işte bunlar alt şubeleri gibi yani. Zamanı hazırda olan eşya Kitab-ı Mübin oluyor. Yani çekirdeklerdeki planlar. Bütün tarih hayat İmam Mübin oluyor ama ikisi birden Levh-i Mahfuz'da yazılı.
Şimdi vücudundan sonra her şeyin sergüzeşte hayatı yazıldığına delil ise, alemde Kitab-ı Mübin ve İmam-ı Mübin'den haber veren delil ise, evet, alemde Kitab-ı Mübin ve İmam-ı Mübin'den haber veren bütün meyveler ve levh-i mahfuzdan haber veren ve işaret eden insandaki bütün kuvve-i hafızalar birer şahittir, birer emaredir.
Evet, ona.
Madem insan amelleri hafızasına yazılıyor, değil mi? İşledikten sonra. Bu kainatın başına geçen bütün olaylar da bir yerde yazılır, değil mi? Nedir o? O da levh-i mahfuz'a.
Evet. Ve levh-i mahfuzdan haber veren ve işaret eden
Tamam işte. İşte bu hafıza oraya işaret ediyor işte.
insandaki bütün kuvve-i hafızalar birer şahittir, birer emaredir. Evet, her bir meyve, bütün ağacın mukaddereti hayatı, onun kalbi hükmünde olan çekirdeğinde yazılıyor.
Üstad diyor ya başka risalede, yani İmam Mübin Kitab-ı Mübin aynı demişti birçok alimler. İşte bazıları fark var demişler. Üstad böyle bir fark ortaya koymuş yani. Sonra Kitab-ı Mübin Kur'an'ı da deniyor. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'e Kitab-ı Mübin deniyor. Bunun için esas olan Kitab-ı Mübin olsun, İmam Mübin olsun. Neticede her şey levh-i mahfuzda yazılı. Evet. Zaman haldeki yazılar Kitab-ı Mübin'den haber veriyor. Mazi, müstakbel ve hal tüm üçü beraber İmam Mübin'den haber veriyor. Tümü de beraber levh-i mahfuzda yazılı zaten.
İnsanın sergüzeşt hayatıyla beraber kısmen alemin hadisat-ı maziyesi kuvve-i hafızasında öyle bir surette yazılıyor ki, güya hardal küçüklüğünde bu kuvvecikte desti kudret, kalemi kaderiyle insanın sayfayı amelinden küçük bir senet istinsah ederek insanın eline verip dimağının cebine koymuş.
Ya bu şey, yani levh-i mahfuzda nasıl yazılıyor her şey? Hani işte yazma deyince biz kağıt, kalem anlıyoruz ya, mürekkep. Hani öyle değil yani. İşte bunun en güzel misali diyor de hafıza. Şimdi gezdiğimiz yerlerin efendim söyleyeyim manzaralarından tut, konuştuğumuz şahıslarla yaptığımız sohbetlere kadar hep hafızamıza yazılı mı?
Evet.
Nasıl yazılı? Değil mi? İşte burada nasıl yazılıysa bunun bir büyüğü, daha büyüğü işte levh-i mahfuz yani. Buradaki yazı da bu manada bir yazı yani. Öyle. Çekirdekteki yazı da zaten farklı bir yazı yani. O da bizim bildiğimiz yazı değil yani. Şifre tarzında yazı. Cenab-ı Hakk'ın çok farklı yazıları var yani. Değil mi? Genlerdeki yazısı farklı, hafızadaki yazısı farklı. Levh-i mahfuz farklı. Bunu hep bizim yazıya benzemez. Tabii. Hı.
Ta muhasebe vaktinde onunla hatırlatsın.
Heh. Hı.
Hem ta mutmain olsun ki bu fena ve zeval her mercinde beka için pek çok ayneler var ki Kadir-i Hakim zaillerin hüviyetlerini onlarda tersim edip ipka ediyor.
Hercimeç var ya, ortalık karışıyor işte. Hercimeç alt üstüne geliyor. Ama orada bir şeyler var yine kaybolmuyor. Nedir o? Çekirdeklerde yazıları kaybolmuyor o hercimeçte. O karışıklıkta. Öyle mi?
Evet.
Ha. İşte nasıl ki bu hercimeçte birçok şeyler kaybolmuyor. Yani bekaya gidiyor onlar. Ama bunu göze görüyoruz. İşte bu kainatın tüm hercimercinde de kıyamet dahil birçok şeyler yine kaybolmayacak, bekaya gidecek. Ona misal yani. Levh-i Mahfuz'da kaydedilecek. Mahşerde herkes hatırlayacak bütün yaptıklarını. İşte amel defteri dediğimizde işte zihnimizdeki, hafızamızdaki defter var ya işte, onu tecessüm ettirdiğim mi amel defteri olur ya. O da öyle normal bir yazı değil yani. Yani bu defterle mahşerdeki amel defterimiz karşılaştırılacak, aynı çıkacak. Buna senet diyor. O defteri kebire. Peki.
Hem beka için pek çok levhalar var ki
İşte o çekirdekler, yumurtalar. Ha.
Hafiz-i Alim fanilerin manalarını onlarda yazıyor.
Heh.
Elhasıl madem en basit ve en aşağı derece hayat olan nebatat hayatı bu derece kaderin nizamına tabidir. Elbette en yüksek derece hayat olan hayat-ı insaniye bütün teferruatıyla kaderin mikyası ile çizilmiştir ve kalemiyle yazılıyor.
Yazılmıştır sonra.
Evet, nasıl katreler buluttan haber verir. Reşhalar su menbaından gösterir, menbaını gösterir.
Göster.
Senetler, cüzdanlar bir defter-i kebirin vücuduna işaret ederler. Öyle de şu meşhudumuz olan zi hayatlardaki intizam-ı maddi olan bedihi kader ve intizamı manevi ve hayatı olan ve intizamı kader, manevi ve hayatı olan nazarı kaderin reşhaları, katreleri, senetleri, cüzdanları hükmünde olan meyveler, nutfeler, tohumlar, çekirdekler, suretler, şekiller bilbedahe Kitab-ı Mübin denilen irade ve evamiri tekviniyenin defterini.
Kanun yani. İrade. Ruha da kanun diyor ya. Ruh da bir kanun.
Evet.
Değil mi? Aha. Bu kanunlar Manzumesi, o çekirdekteki kanun orada hakim yani. Çekirdekte kanun. Yani nedir o kanun? İşte elma çekirdeğinde elma ağacının bütün planı şu şekilde yazılır. O plana göre elma illa olur değil mi? Bu da bir kanundur yani. Evet. Onun için evamir diyor ona.
Ve İmam Mübin denilen ilmi ilahinin bir divanı olan levh-i mahfuzu gösterir.
Orada ilim daha hakim. Burada emir yani kanun hakim. Çekirdekte ağaç olmanın bütün kanunu var. Nutfede insanın olmasının değil mi? Organın bütün kanunları yazılı. O kanuna göre, o kadere göre kudret insanı yaratıyor değil mi? Onun için o çekirdekli nutfelerde kanun daha çok göze çarpıyor. Diğerinde ilim. Mazi müstakbel hali beraber biliyor Cenab-ı Hak. İmam Mübin tümünü için aldığı için burada ilim hakim, orada kanun.
Netice-i meram, madem bil müşahede görüyoruz ki her bir zihayatın neşv-i neva zamanında zerreleri eğri büğrü hudutlara gider, durur. Zerreler yolunu değiştirir. O hudutların nihayetlerinde birer hikmet, birer fayda, birer maslahatı semere verirler.
Yani bu tabii biz göremiyoruz onları da, yani gördüğümüzü konuşacağız yani. Değil mi? Mesela diyelim parmağımız gelmiş şurada durmuş değil mi? Burada durması lazım yani. Daha uzun gitse maslahatı semere vermez. Yani ondan bir fayda çıkmaz yani. Değil mi? Dişlerimiz belli de uzuyorlar belli miktar orada durması lazım. Biraz da uzasa semere vermez. Değil mi? Dişlerimiz vururuz birbirine, efendim söyleyeyim, ağzımız açık kalır. Yani dişler de gelip bir noktada duruyor, parmak gelip bir noktada duruyor, kulak gelip bir noktada duruyor. Değil mi? Bunun daha küçük misalleri şeyde var işte, zerreler aleminde, atomların hareketinde var yani. Hareket gelip bir noktada duruyor, daha ileri gitmiyor. Geçse işte dediğim gibi parmağın uzaması gibi bir şey olacak. Ha.
Bilbedahe o şeyin miktarı surisi bir kader kalemiyle tersim edilmiştir.
Heh. Yani şu parmak bir kaderle takdir edilmiş ki miktarı suresi değil mi? He. Zerrelere gelip o kalıbın dışına taşmıyorlar yani. Bu demek.
İşte meşhud bedihi kader o zihayatın manevi halatında dahi bir kader kalemiyle çizilmiş muntazam meyvedar hudutları, nihayetleri var olduğunu gösterir.
Kudret mastardır, kader mistardır.
Mastar sudur yeri demek. Sudur mahalline deniyor. Bir şeyin çıktığı yere mastar deniyor. Mistar da cetvele deniliyor yani. Yani çıkma aleti, mistar alet değil mi?
Evet.
Alete. Cetvel. Yani şimdi mesela bir cetvel daha çok biz düz cetvel biliyoruz yani başka geometrik şekiller taşıyan cetveller de var da satılıyor. Biz düz cetveli düşünelim. Koyuyoruz. Üzerinden kalemi gezdirdik mi, cetveli çektik mi oraya düz bir çizgi çıkıyor. Niye? Cetvelin kendi düz onun için. Bir de diyelim elips var diyelim cetvelin içerisinde. Onu şöyle döndürdük mi kalem onda çekiyoruz cetveli, ortaya elips çıkıyor. Niye? Cetvelde elips de onun için. Bu teşbih yani. Teşbih. Şimdi niye benim elim böyle? Demek işte bir mistar var. Değil mi? Cetvel. Kader işte. Kudret ona göre yapmış. El böyle çıkmış. Niye kulağım böyle? Demek ki bunun cetveli de ayrı. Değil mi? Kudret efendim söyleyeyim, zerreleri buraya dökmüş. Oradan da kulak çıkmış. Niye? Bu teşbih yani.
Evet.
Yani cetvel gibi yani. Madem bu maddi bir cetvel yok, demek ki manevi bir cetvel var yani. İşte manevi cetvel kader oluyor. Mesela bunun yine küçük misal bizde var değil mi mesela? Mesela zihnimizde bir şey, bir cümle kurduk mu o kaderdir işte. Kurduk kader işte. Yazdık mı kudret ve kaza oluyor yani. Kaza icra edilmesi. Cümleyi kurduk mu o kaderdir yani. Cümlenin planı kurduk.
Evet.
Yazdık mı ne oluyor o zaman? Kudret dairesine geçiyor. Kadere göre ama biz yazıyoruz yani. Burada nasılsa oraya öyle yazılıyor
Kader kazı oluyor.
yani. Kaderdeki plan kaza edilmiş oluyor. Şimdi o yazı sen işte ben, kainat. Niye böyle olmuşuz? Demek ilmi ilahide böyle takdir edilmişiz. Ve mistar. He. Mastar, kudret o plana göre bizi böyle yapmış. Güneş niye öyle o kadar o büyüklükte, o özellikte? Plan öyle çizilmiş. Kudret onu da ona göre yazmış. Olmuş güneş değil mi? İlahir. Evet, her şey uygulanır.
Kudret o mani kitabını o mistar üstünde yazar.
Yani işte o cetvel gibi.
Madem maddi ve manevi kader kalemiyle tersim edilmiş müsmir hudutlar, hikmetli nihayetler olduğunu katiyen anlıyoruz.
Tabii şimdi mesela maddi, o plandakiler maddi yani. Nutfedeki veya şeydeki, çekirdekteki planlar maddi. Yani ömrü boyunca geçirdiği safhalar manevi dedik değil mi? He. O da orada yazılı ama nasıl yazılıyor bilemiyoruz onu. Bir de mesela kendi şeyimizde de, insan ruhunda da gene buna benzer şeyler var da onu biz fazla izah edemeyiz yani. İnsan ruhunda da beden organları gibi şeyler var. Müslim hudutlar var yani.
Mesela akıl bir noktaya kadar gidiyor, ondan öteye geçemiyor mesela. Değil mi? Aklın gideceği bir saha var. Ondan öteye geçemiyor. Akıl neyi düşünüyor? Fizik sahasını, eşyayı düşünüyor değil mi? Ama şeye geçemiyor. Metafizik dediğimiz diğer sahaya geçemiyor. Ve olayların nasıl olduğunu akıl görüyor, anlıyor. Niye olduğunu, hikmetini bilemiyor değil mi? Yani o da sınırlı, o da, akıl da sınırlı. Her şey sınırlı, hafızamız sınırlı, sınırsız bir şey yok. Bir tek Üstad muhabbete sınır koymamış yani. <laughs> Muhabbet diyor nihayetsiz. O da kader işte. Cenab-ı Hak aklımızı sınırlı yapmış, muhabbetimizi sınırsız yapmış. O da kader. Yani anlamamız bir noktaya kadar ama sevmemiz bir noktaya kadar değil. Sevdiğin kadar sev, sonu yok. Muhabbet sonu yok. Ama anlamanın sonu var. Evet.
Evet. Elbette her bir zihayatın müddet hayatında geçireceği ahval ve etvarı o kaderin kalemiyle tersim edilmiş. Çünkü sergüzeşte hayatı bir intizam ve mizan ile cereyan ediyor. Suretler değiştiriyor, şekiller alıyor. Madem böyle umum zihayatta kalemi kader hükümrandır, elbette alemin en mükemmel meyvesi ve arzın halifesi ve emanet-i kübranın hamili olan insanın sergüzeşt-i hayatiyesi her şeyden ziyade kaderin kanununa tabidir.
Peki. Eğer desen diye yeni bir
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.